Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Kamuyu aydınlatma platformuna düşen bir haber hakkında sizlere bilgilendirme yapacağım. Bu başlık ana başlık finansal duran varlık edimi. İlgili şirketler ise Çimsa diye paylaşılmış. Değerli dostlarım bakın, finansal duran varlığın ünvanı Cimsa Sabancı Cement BV diye yazılıyor. Burada gördüğünüz gibi. Duran varlığın faaliyet konusu ise çimento ve yapı malzemeleri yatırımı, ticareti ve dağıtımı. Finansal duran varlığın sermayesi ise arkadaşlar 87 milyon euro. Ortalama olarak 1 milyar lira seviyelerinde. Bu tamamlanacağı yer Hollanda'da diye konulmuş, paylaşılmış arkadaşlar. Bunun dışında şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman bu paylaşılan bilginin detaylı bir şekilde açıklamasına bir bakalım sizlerle. Bunu okuyacağım sizlere değerli dostlar. Sabancı topluluğunun küresel beyaz çimento ticaretinde lider oyuncu olmasına yönelik uzun vadeli strateji doğrultusunda şirketimizin mali gücüyle bağlı ortaklığımız Çimsa Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Çimsa'nın operasyonel kabiliyetinin yurt dışında tek bir çatı altında birleştirilerek daha verimli ve finansal açıdan güçlü bir platform yaratılması kararı alınmıştır. Söz konusu amaç çerçevesinde yönetim kurulumuzun bugünkü toplantısında şirketimizin %60, Çimsa'nın %40 oranında sermayesine katılacağı 87 milyon euro sermayeli Hollanda'da yerleşik Cimsa Sabancı Cement BV CSCBV ünvanlı yeni bir şirket kurulmasına, CSCBV'ye kurucu ortak olarak iştirak edilmesine ve 52 milyon 200 bin adet pay karşılığında 52 milyon 200 bin euro tutarında sermaye konulmasına karar verilmiştir. Gerekli açıklamalar tekrardan kamuya bildirilecektir. Umarım bu şirketler için hayırlı olur. Hep herkese bol kazançlar diliyorum. Hayırlı geceler dilerim.